Bütün kahvelerin sultanı, içinde ayrı bir tat, ayrı bir lezzet. İşte karşınızda meşhur Sultani Dibek. Sevgili izleyenler, bu hafta meşhur Sultani Dibek kahvesiyle sizleri buluşturmaya geldik. Ve hemen yanımızda da Hakan Bey var. Hakan Bey merhaba.
Merhabalar Esra Hanım, hoş geldiniz.
Hakan Bey, bütün Bursa adeta çalkalanıyor Sultani Dibek kahvesi diye. Peki efendim, merak ediyoruz, nedir bu kahvenin içeriği, özellikleri? Lütfen sizden dinleyelim.
İçinde kakule kahvesi var. Türk kahvesinin yanı sıra kakule kahvesini biz birleştirdik. Kakule kahvesi de Güney Hindistan'da, Endonezya'da meşhur bir kahve. Nasıl bizim Türk kahvemiz meşhursa orada da kakule kahvesi meşhurdur. Kakuleyi de Türkiye'de biliniyor. Aktarcılarda satılıyor. Çok faydalı bir bitkidir. Biz bu ikisini birleştirince, meşhur Türk kahvemizle birleştirince ortaya Sultani Osmanlı dibek kahvesi çıktı.
Niçin Osmanlı Dibek kahvesini tercih etmeliyiz?
Birincisi lezzetinden dolayı, farklılığından dolayı. Ee, ikincisi faydalarından dolayı. Faydalı bir kahve. Sonuç itibariyle Türk kahvesi çok tüketilen bir şey ve ünü dünyaya nam salmış bir şey. Madem içiyoruz, en azından faydalısını da içmek daha güzel olur. Bursa halkı da Sultani Osmanlı Dibek kahvesini benimsedi. Her yerde görüyorsunuzdur, siz de görüyorsunuzdur Sultani Osmanlı Dibek kahvesini. Kafelerde var, restoranlarda var, e, otellerde var. Şimdi seçkin marketlerde var, hemen hemen bütün marketlerde var gibi. Biz Bursa firmasıyız. Fakat sadece Bursa'ya hitap etmiyoruz. Çıkış noktamız yaklaşık e, altı ay kadar oldu. Fakat altı ay içinde bayağı bir yol kat ettik. Sultani Osmanlı Dibek kahvesi bayağı bir meşhur oldu. E, Bursa'nın dışında İzmir'de var, İstanbul'da var, e, Samsun'da var, Sakarya'da var, Ankara'da var, e, Bursa'nın ilçelerinde var. Bunun yanı sıra Kuveyt'e gönderiyoruz, İran'a gönderiyoruz, Dubai'ye gönderdik. Gidişattan da çok memnunuz. Ama öncelik tabii ki e, teşekkürlerimiz Bursa halkına.
İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere değişik illerde isminizden sıkça söz ettiriyorsunuz. Peki başka noktalarda da Sultani Dibek kahvesini görmek mümkün olacak mı Hakan Bey?
Sizin aracılığınızla da bayağı bir ile ulaşmış olduk. Telefonlar gelmeye başladı. Hatta telefonlar şu yönden de gelmeye başladı. Siparişler veriliyor. Biz siparişleri gönderiyoruz. Geçenlerde mesela bir hanımefendi aradı. Diyor ki ne var bunun içinde ya? Hani biz Sultani özütü koyduk bir de. Türk kahvesi. Ambalajımız, hatta ambalajımızdan da biraz bahsedeceğim. Ambalajımızda içeriği yazıyor. İçeriğinde şöyle yazıyor. Türk kahvesi yazıyor, kakule kahvesi yazıyor ve sultani özütü yazıyor. Yani bize has olan bir şey. Gizli tuttuğumuz bir şey. O da bitkiden ibaret. Hani yine kakule gibi bitkilerden, kahvelerden ibaret.
Diyor ki içinde ne var? Bu sultani özütünde ne var? Çok bağımlılık yapıyor diyor bize.
Hakan Bey, e, kakule bitkisi oldukça pahalı bir bitki. Sultani Dibek kahvesinde de tabii ki bunun özü var. Peki e, fiyat politikanız da çok uygun. Bunun nedeni nedir?
Yeni bir marka, yeni bir kahve olduğu için bütün ülkeye bir an evvel yayılmak istiyoruz. Bu sebepten dolayı biraz uygun tuttuk fiyatları. Küçük ambalajlarımız var, büyük ambalajlarımız. Bayiliklere gelecek olursak, distribütörlüklere gelecek olursak, e, sizin aracılığınızla da zaten bize ulaşanlar oluyor. Aradıkları zaman e, belli şartlarımız var. Belli şartlarımızı sunduktan sonra bütün illere bayilikler, distribütörlükler de veriyoruz.
Dillere destan olmuş Türk kahvesi herhalde pabucunu dama attıracak bir lezzette ev sahipliği yapacak. Ne dersiniz?
Ya öyle görünüyor. altı aydır biz piyasaya girdik. altı ayda bu kadar yol aldığımıza göre inşallah Bursa'dan çıkıp bütün dünyaya yayılırız bu şekilde. Ben herkese buradan teşekkür ediyorum. Bu kahveyi benimsedikleri için. İçmeyenler için söylüyorum. Muhakkak marketlerinden ya da e, mevcut satış noktalarımızdan bir tane alıp denemelerini kesinlikle istiyorum.